Zekeriyaköy'ün en prestijli, en iyi sosyal tesisine sahip emlak konut güvencesiyle yapılmış Köy Zekeriyaköy evlerindeyiz. Evimiz köşe konumlu ve kapanmaz Zekeriyaköy manzarasına sahiptir. Öyle bir ev düşünün ki iki araçlık kapalı otoparktan evinize direkt giriyorsunuz ve asansörle tüm katlara zahmetsizce ulaşıyorsunuz. Giriş katında sizi ferah 43 metrekarelik bir salon karşılıyor. Mutfak kış bahçesiyle büyütülebilir, bahçesi ise keyifli ve çok kullanışlı. Orta katta 3 yatak odası ve 2 banyo bulunuyor. Çatı katında ise giyinme odalı, banyolu, 20 metrekare teraslı harika bir ebeveyn odası var. Bodrum katta yardımcı odası, banyosu, çamaşır odası ve garajdan evin içine direkt giriş kapısı yer alıyor. Sitemizin sosyal tesisleri gerçekten bölgede emsalsiz. Açık kapalı yüzme havuzumuz, futbol, basketbol, tenis kortumuz, bolca çocuk parklarımız, kafeteryamız, saunamız, fitness'ımız bulunuyor. Köy sitesinde bu fırsat kolay kolay gelmez. Bu evin yeni sahibi olmak istiyorsanız beni hemen arayabilirsiniz. Hoşça kalın.